Delimine'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Yine çok çılgın bir o kadar da eğlenceli bir video ile beraber karşınızdayım. Arkadaşlar kanalımızın en sevilen serilerinden biri olan hayvan bakıcılığı yaptığımız serimizin ikinci videosunda bugün devasa köpek balıklarının, çeşit çeşit köpek balıklarının bütün bakımlarını yapacağız. Biliyorsunuz serinin ilk videosunda arkadaşlar at bakıcılığı yapmıştık. Tıraşından beslenmesine, beslenmesinden altının temizlenmesine kadar bir gün boyunca atla baştan sona ilgilenmiştim. Siz de çok sevmiştiniz. Biz de hayvanlarla vakit geçirmeyi çok seviyoruz. Bugün arkamda görmüş olduğunuz gibi binlerce ton ağırlığındaki tropikal bir havuzun içerisindeki köpek balıklarının bakımını üstleneceğiz. Yani onları besleyeceğiz, zeminini temizleyeceğiz, ne bileyim vitaminlerini vereceğiz. Aklınıza gelebilecek ne varsa hepsini yapacağız. Yerden dişlerini toplayacağız. Biliyorsunuz köpek balıkları yılda yüzlerce diş değiştiriyor. Belki o dişlerden toplayıp sizlere göndereceğiz. Öncelikle sizlere şöyle havuzumuzu bir gösterelim. Burası tropikal bir havuz. Yani evinin içine böyle tuzlu su akvaryumu kurmaya çalıştığını düşün. Ne kadar zor. Burada binlerce ton suyun bulunduğu devasa bir tropikal akvaryum var. İçerisinde çeşit çeşit köpek balıkları var. Vatozlar var, küçük küçük minik balıklar var. Bunları teker teker sizlere göstereceğim ve bugün ekiple beraber köpek balığı bakıcılığı yapacağız. Nasıl? Buranın organizasyonu çok zor. Evine küçücük bir akvaryum kurmaya çalışıyorsun da onun bakımı, ısıtması, havalandırması, bir de üstüne tuzlu su.
Bir de tuzlu su çok daha...
Bir de burası tropikal hayvanların yaşadığı bir tuzlu su. Yani ısısı farklı oluyor. Bunun için bir kimyager çalışıyor, biyolog çalışıyor, veteriner çalışıyor. Hayvanların hem sağlığını koruman lazım. Suyun hem besin değerleri, işte P H değeri, ısısı bilmem nesi, onu ayarlaman lazım. Hayvanların ne bileyim hastalanırsa tedavisini halledebilmek için bir veteriner çalıştırman lazım. Tek tek sizlere anlatacağım. yirmi beşten fazla köpek balığı var havuzumuzun içerisinde ve birbirinden farklı köpek balıkları. Köpek balıklarımızın türleri burada yazıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi shark tank, yani işte köpek balığı havuzu, köpek balığı tankı. Şimdi zebra köpek balığı var, tamam mı? Beyaz tip köpek balığı var. En önemlisi ve en tehlikeli olanlar zaten beyaz tip ve kum köpek balığı. Zaten defalarca kez sizlere videolarda anlatmıştım arkadaşlar. Denizlerde bundan daha güçlü bir canlı yok. Predatörü yok.
Balina yiyemiyor mu?
Yemiyor. Köpek balığını öldürebilen bir canlı türü yok denizde.
Yani denizlerin...
Yani hastalanmadığı sürece işte bir hani sakat ne bileyim bir kanca takılıyor, ne bileyim bir yere takılıyor ya da bir e, hasar görmediği sürece öldürebilen bir canlı yok.
Ha. Aha.
Ve köpek balıkları ömürleri boyunca hep yüzüyorlar, biliyor muydun bunu?
Denizlerin, okyanusların aslanı diyebilir miyiz?
Ya okyanusların aslanı. Onu indirebilen bir canlı yok. Kantırı yok köpek balıklarının. Şöyle göstereceğim.
Kral M K.
Şu da zaten şey Yasir abi, bak hep filmlerde falan gördüğümüz tip köpek balığı bu aslında.
Yani kral.
Evet.
Bunlar değil. Köpek balığı budur.
Evet.
Bunun içerisinde hemşire köpek balıklarımız da var. Çeşit çeşit köpek balıkları var ve vatozlar da var. Şunları göstereyim. Hatta sizlere bebek vatozları da göstereceğiz arkadaşlar. Buradaki vatozlar üremeye başlamışlar. O da çok güzel bir haber. Tek tek köpek balıklarımızı göstereceğiz. Öncelikle havuzu üst taraftan bir göstereyim. Böyle olduğuna bakmayın, bayağı derin bir havuz. Biz buraya bugün ekiple beraber geldik. Yanımda Katana ve Çağatay var. Alkışlarla kamera karşısına onları davet ediyoruz.
Merhaba.
Ne düşünüyorsunuz köpek balıkları hakkında? Öncelikle senin fikrini alayım Katana.
Ben çok merak ediyorum. Mutluyum buraya dalacağım için. Normalde dalış da yapıyorum. Senin yanında öğrenmeye başladım.
Evet.
Köpek balıklarını seviyorum. Bir görmek istiyorum. Dişlerini merak ediyorum Yasir abi. Bana saldıracak mı acaba falan. Bir deneyim olur. Girip deneyeyim.
Saldırırsa...
Saldırırsa geçmiş olsun diyoruz. <laughs> Sen ne düşünüyorsun?
Abi ben de bizi korumaya geldim. Köpekbalığı bize bir yanlış yaparsa direkt
<laughs>
Çağatay
boynunu kıracağız.
Çağatay alkışlıyoruz.
be!
Biz Van'a gitmiştik Batık Savaş Gemisi videosunda. Orada Çağatay'la Hüseyin'e birinci seviye dalış eğitimini aldırmıştım. Bugün de benimle beraber tüplerini takacaklar. Profesyonellerimizle beraber havuzun altına ineceğiz. Sizlere köpek balıklarını göstereceğiz. Zeminden köpek balığı dişi toplamaya çalışacağız. Köpek balıklarının pisliklerini, yani kakalarını temizleyeceğiz. Duvarları fırçalayacağız.
Süper.
Onları besleyeceğiz. Her şey. Yani bugün bir pet gibi, yani bir evcil hayvan gibi
Bir şey diyeyim mi?
Acaba dokunabiliyor musun?
köpek balıklarına bakacağız.
Mesela köpek balığı burada yüzerken mi yapıyorsun yoksa onlar bir yere hapsedilip öyle mi?
Ya onu soracağım yetkililere. Yetkili abilerimize soracağız yani.
Girelim bakalım mı artık?
Abimler bu temizliği yaparken ben de izleyicilerimiz gibi hiçbir şey yapmadan izleyip gözlemleyeceğim.
<laughs> Aynen aynen.
Like atıp dislike atma.
Bilgilerimi aktar. Ha, ben izliyorum sadece.
Evet arkadaşlar, videomuza başlamadan önce videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ardı ardına videolar gelmeye devam ediyor. Ekip sağlam, video efsane, çalınamayacak içerikleri yapmaya devam ediyoruz. Delimine kanalına abone olun. Devam ediyoruz. Aşağıda çok da güzel bir besleyeceğiz.
Besleyeceğiz mi? Şey test edelim mi? Böyle kan dökelim bir yere. Köpek balığı kana geliyor mu?
Ha, o hikaye vardır değil mi?
Aynen.
Köpek balığı kan olduğu zaman kaç kilometre öteden kokasını alır.
Aynen.
Onu deneyelim. Köpek balıkları kana duyarlı mı değil mi onu deneyelim.
Tamam.
Zaten balıkla besleyeceğiz köpek balıklarımızı.
Yani bir kan dökelim bakalım kanın olduğu yere böyle gelip bir şeyler yapıyorlar mı?
Tamam. Hadi buyurun o zaman. Hızlı bir şekilde. Allah, ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Hanginizin nazar değdi lan? Ne oluyor? <laughs> Hadi gidiyorum. Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Kolay gelsin diyoruz.
Hocam.
Şöyle yapalım size bir.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba.
Hocam sizi tanıyalım.
İsmim Sinan Duru. Türkiye Sualtı Sporları Federasyonu üç Yıldız Dalış Eğitmeniyim.
Süper hocam. Bugün biz ekiple beraber köpek balıklarının bakımını yapmak istiyoruz. Zaten takipçilerimiz de son zamanlarda tüple dal tüple dal suyun altında daha uzun kal diye istiyorlardı. Hem onunla alakalı sizden bir info alalım, bilgi alalım. Daha sonrasında da neler yapacaksak bir dinleyelim.
Tamam.
Ho- komutanım.
Teşekkür ediyorum. Estağfurullah. Buyurun lütfen, sizi böyle karşıya alayım.
<laughs> Ha, biz burada duralım, tamam. Evet. Tüple alakalı bilgi alalım, ekipmanlarla alakalı bilgi alalım.
Tamam.
Belki takipçilerimizden de ilgisi olan kişiler vardır.
Hı hı.
Hani scuba diving, işte tüplü dalış yapmak isteyen arkadaşlarımız burada da böyle beleşten bir bilgi almış olurlar.
Evet. Süper.
Buyurun efendim.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz tekrar.
Hoş, hoş bulduk.
Bugün sizlerle beraber köpek balığı dalışı yapacağız. Bu dalış bir miktar risk içerdiği için kurallara riayet etmenizi özellikle istiyorum. Stres yapmadan, kaza geçirmeden ama güçlü bir şekilde bu aktiviteyi tamamlayacağız.
Hocam kana geliyor mu?
Kana geliyor.
Aha.
Arkadaşın kolu çizilmişti de o dalamazdı ama.
Benim şuram tele takıldı.
Ee, bu kuru kurumuş artık ama bizim suda balıkla besleme yaptığımız zaman balığın o kokusuna ve balığın kanına geliyorlar. Dolayısıyla güvenlisin, sıkıntı yok.
Aa.
Kendi yaralar.
Ya arada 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 kanıyor ama.
Yok yok. Yaralar yok, sıkıntı yok.
<laughs>
Sıkıntı yok. Zaten elbise giydireceğiz, bir sıkıntı olmayacak.
Ha, scuba kıyafetleriyle beraber de alacağız zaten.
Scuba kıyafetiniz olacak.
Olsun, sen yine de dışarıda kalacaksın. Ne olur ne olmaz. Bize lazımsın.
Tamam ben ben girmiyorum.
Bir de sol kolla hep çalışıyor.
Eyvah.
Kamerayı tutuyor, o yüzden hani...
Bugün scuba ekipmanıyla dalış yapacağız. Arkadaşımızın daha önceden tecrübesi var. Fakat sizlerle birlikte bir üzerinden geçelim istiyoruz. Tamam. Scuba ünitesi sizi suyun altında bağımsız olarak havayla yaşatacak.
Tamam.
Bir tane tüpümüz var.
Bu tüpümüzün içinde burada soluduğumuz havamız var. Özel bir oksijen, bir gaz karışımı yok.
Bilinen yanlış o zaten hocam. Herkes oksijen diyor ama içinde hava var.
En çok bilinen yan. Evet.
Yani içinde hem azot var hem oksijen var.
Hava var. Aynen. Aynen. Ne soluyorsak biz onu sıkıştırıp bu tüpün içine koyduk. Daha sonra bunun içinde size hava çok yetsin diye basınçla koyduğumuz havayı rahat soluyabilelim diye bir regülatör sistemi kullanıyoruz. Bu regülatör sisteminde iki tane sağ tarafınızda hava kaynağı var. Bunun bir tanesini siz kullanıyorsunuz. Ağzınıza yerleştireceksiniz düzgünce ve nefes alacaksınız. Bir diğeri eğer arkadaşımızın havası biter ve ihtiyaç duyarsa diye yanınızda yedek duruyor.
Hocam tüpleri doldurduk değil mi önceden?
yüzde yüz dolu.
Tamam süper. Bazen öyle şeyler olabiliyor biliyor musun? Tüp boş oluyor suyun altında.
Ha, öyle şey olmaz ya.
On, oluyor oluyor.
Bazen oluyor.
Onun içinde şey var.
Hocam derinlik kaç metre burada acaba?
Derinliğimiz dört buçuk metre.
Ha, o zaman pek bir şey.
Tüpü çıkartıp yüzerim dışarı benimki biterse. Kimseden istemem ben.
Ama aşağıda çok hareket etmiyoruz. Balıkların ilgisini çekmek istemiyoruz.
Aha.
Çok hareket edersen ça. Çağatay. <laughs> Hazırım abi. <laughs> Yok yok, buradaki canlılarımız çok evcil ya artık.
Suyun altında havamızı kontrol etmemizi sağlayan bir göstergemiz var.
Hı hı.
Bu gösterge siz dalışa başladığınızda yüz seksen ila iki yüz bar arasında olacak. Havanız azaldıkça aşağı inecek. En son elli bara geldiğinde ise artık çıkmamızın zamanı gelmiş demektir.
Hocam bir soru çok merak ediyor takipçilerimiz.
Buyurun.
Ben de merak ediyorum. Biraz da biliyorum da bir tüple iki yüz bar basıncı olan bir tüple kaç dakika suyun altında kalabiliriz?
Daldığınız derinliğe ve yaptığınız aktiviteye göre ve sizin kondisyonunuza göre değişir.
Diyelim ki köpek balığı besliyoruz.
Köpek balığında heyecanlı bir aktivite var. Bu dört buçuk metrelik suda buradaki tüple yaklaşık bir buçuk saat suda kalabilirsiniz.
Oo nasıl?
Oo.
Oo.
Ee,
Çay, çay bile içersin aşağıda.
Aquaman direkt çat.
O kadar rahat yani.
Jason Momoa.
Oğlum gir, gir kaçtan Yunanistan'a geç.
Aynen.
O kadar o kadar.
Ama açık denize çıktığınızda derinlik arttığında o zaman havanız daha az yetmeye başlayacak.
Ha.
Basınçtan dolayı.
Basınçtan dolayı. Şimdi bu yeleği nasıl kullanacağınızı göstereceğim.
Tamam.
Tamam.
Asansörü kullandığınız zaman üst kata çıkmak istediğiniz zaman bir düğmeye basıyorsunuz. O düğme burada kırmızı düğme. Eğer suyun içinde yukarı çıkmak isterseniz bu kırmızı düğmeye basacaksınız.
Hocam ben renk körüyüm bu arada.
O zaman
Senin için yeşil.
Yeşil düğmeye basacağım.
yeşil düğmeye basabilirsiniz.
<laughs> Şaka yapıyorum hocam.
Biz suyun altında bunu tutarken baş parmağımız ve işaret parmağımızla bu şekilde tutuyoruz.
Komutanım.
Dolayısıyla yukarı çıkmak istediğimiz zaman yeleğimizin içine hava veriyoruz ve o bizi yukarıya doğru çıkartıyor.
Jetlag gibi.
Aşağıya inmek istersek yukarıdaki düğmeye basıyoruz. O da sizi aşağıya indiriyor.
Aşağı indiriyor.
Bunlarla çok fazla oynamayacaksınız. Zaten aşağıda dengeye geldiğinizde ya da diz çöküp oturduktan sonra aktivitemizi yaparken buna çok fazla ihtiyaç duymayacaksınız. Ama arzu ederseniz yukarı çıkmak istediğiniz zaman yavaşça buna bir miktar basacaksınız ve yukarı doğru hareketleneceksiniz. İndireceksiniz, aşağı doğru alçalacaksınız.
Benim şöyle bir durumum olacak. Arkadaşlarım suyun altında dururken ben çıkıp yaşadıklarımı, deneyimlediklerimi takipçilerimize anlatmak için yukarı çıkıp çıkıp ineceğim.
Dekompresyon hastalığı ya da vurgun ihtimaliniz burada yok. Sadece dikkat etmeniz gereken hava tutmamak içinizde. Düzenli olarak sürekli nefes alıp vereceksiniz. Yani şu hareketi Şeklinde yaptığınız sürece hiçbir problemimiz olmayacak ki bunu da zaten dalmadan önce test edeceğiz.
Tamam hocam.
Süper.
Süperiz hocam.
Suyun altına inerken erkenden ve sıkça burnumuzu yavaşça maskemizin üzerinden kapatıp hafifçe kulaklarımıza doğru hava vermeye çalışacağız. Yapacağız. Bu hani uçakta başınıza gelir. Dağa çıktığınızda, yüksek irtifalara çıktığınızda başınıza gelir. Sürekli ve erkenden eşitleme yaparsanız ki kısa bir mesafe suyun altında çok konforlu olarak bu aktiviteyi tamamlarsınız. Anlaştık mı?
Anlaştık hocam. Hocam alkışlayalım. Bir şey söyleyeyim mi? Bir dakika. Bugüne kadar bir şey söyleyeyim. Bugüne kadar
Yemin ederim öyle.
Tek seferde konuşan.
o kadar çok kişi ağırladık ki bu kanalda. Profesyonel motorcuları ağırladık, profesyonel paraşütçüleri ağırladık, boksörleri ağırladık. Aklınıza gelebilecek veterinerler, doktorlar. Böyle temiz anlatan bir kişiyi bile görmedim biliyor musun?
Tek seferde anladım.
Alkışlıyoruz abi. Oğlum bak ne kadar profesyonel olursanız olur, ne kadar ekipmanınız olursa olsun köpek balıkla şaka olmaz. Kaptım götürür.
Tamam.
Yuttum alır gider.
Tamam.
Her yerinizi koruyun.
Tamam.
Her şeyi koruyun.
Yasir abi nasıl olmuşum?
Güzel.
Nasılız?
Hadi bakalım geçin Daltonlar.
<laughs> Şöyle. Şimdi ekipmanlarımız hazırlandı. Tüplerimiz hazır. Ekip arkadaşlarımız suyun içerisinde. Temizlik ekipmanlarımız var. Paletlerimiz var. Ağırlıklarımız var. Bir kova balığımız var.
Beslemek.
Köpek balıklarımızı balıkla besleyeceğiz. Hocam bir görebilir miyiz onu? Cebine mi aldın? Ver abi. Bir iki tane.
Ne bunlar?
Bildiğin balık. Taze balık. Bununla köpek balıklarını besleyeceğiz. Az önce bana anlattıkları neydi biliyor musun? Şöyle bir vereyim hocam sana şunları. Şimdi büyük bir köpek balığı var aşağıda. iki buçuk metre boyunda. Şöyle beslerken vakumlama yöntemiyle yiyor. Yaklaştığı zaman şu mesafeden öyle bir vakumluyor ki, yani eğer vakumlamaya başladığında görüş alanından fark etmeden onu balığa vermezsen el direkt köpek balığının ağzının içinde. O yüzden ona dikkat edeceğiz. Biz profesyoneller eşliğinde yapıyoruz. Eğer siz de yapmak istiyorsanız Antalya'da Land of Legends'dayız arkadaşlar. Buraya gelip bunu tecrübe edebilirsiniz. Hazırız biz. Hadi başlıyoruz.
Yasir abi ben geçen ay buraya girdim. Bu sarı balıklar var ya, görüyor musun?
Ha.
Şu sarı balıklar. Bir tanesi vefat etmişti.
Aynen.
Ellerimle yukarı, Berkcan da yanındaydı. Ellerimizle yukarı çıkardık onu.
Allah rahmet eylesin.
Bu arada <laughs> bir şey, bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Sonra şu parka gömdük.
Bir bak bak. Eğer o fotoğrafı bulabilirsem Berkcan'ın suyun altında ağ oturuşu yaptığı bir fotoğraf var, onu koyacağım videoya.
Şuraya koyacağız.
Aslında şu anda köpek balıklarının üstünde yüzüyoruz. Yani bunu bilmek bile insana böyle bir garip bir heyecan veriyor. Öncelikle köpek balıklarını sizlere göstereceğiz. Daha sonrasında köpek balıklarımızın beslemesini yapacağız.
Yasir abi gidiyorum.
Hadi güle güle.
Çatı aşağıda. Giriyoruz biz.
Yasir abi biraz korktum ama ben şu
Hadi görüşürüz.
Bir durum olursa annem babam şurada sana emanet.
an.
Hadi Allah'a emanet.
I'm one hundred and I'm getting it. Komoloma, luxury. I'm a Niger up in this. When I turn up, you know I'm on my, on my. Yes, I'm on my, I'm on my, on my. Yes, I'm on my. I am so, I'm so. Yes, I am so. I'm on my, I'm on my, I'm on my, I'm on my, I'm on my.
I'm on top of my job like I'm sleeping, but I got a wake up call if you're sleeping. Wake up. Keep on tripping on me, cool. I got some reasons for you. If you're talking big, that's okay. I got some seasoning for you. And ha, work hard for that main course. Hit the track like a racehorse. Grind hard like a skateboard, and we ride hard to a stable. Two spouses, four families, six hustles, eight jobs. Grind hard till we make more. Come on, spend the dough till we make more. Diamonds on the wrist, that's the arm way. Arm. Me and Como in the kitchen with that hardware. Como, if they talking twenty sixteen, sixteen. Rich thirty-two voice, oh yeah.
I'm one hundred and I'm getting it. Komoloma, luxury. I'm a Niger up in this. When I turn up, you know I'm on my, on my. Yes, I'm on my, I'm on my, on my. Yes, I'm on my, I am so, I'm so. Yes, I am so. I'm on my, I'm on my, I'm on my, I'm on my, I'm on my.
Nasıl görünüyor?
Vallahi güzel görünüyor ya.
Ha? Bir tane iki buçuk metrelik, ya bir tane çok büyük var.
Bayağı kucağınıza aldınız.
O böyle iyice alışmış insanlara. Onu böyle kucağımıza aldık, besledik. Yani bir şey söyleyeyim mi? Garip bir bağ kuruyor seninle. Kalp atışlarını falan hissediyorsun, böyle sarıldığın zaman sanki böyle hayvan böyle rahatlıyormuş gibi. Diğerleri biraz ürkek. Onlara da yaklaşmaya çalışacağız. Eğitmen arkadaşlarımızın ceplerinde çok fazla balık vardı. Balıkla besledik. Yani nasıl anlatayım sana? Ağzına yaklaştığın zaman inanılmaz güçlü bir vakumla böyle diye ağzının içine çekiyor. Hani böyle bizim gibi ısıra ısıra yutmuyor. Direkt lap diye içeriye doğru çekiyor. Sen yaptın nasıl? Hüseyin'in bir görüntüsü var.
Çok.
Orayı koyabilirsek koyalım. Biraz ürktün sen bir anda vakumlayınca ha.
Abi ben ilk başta dedim ki dokunmayayım. Bir kere dokunmayayım dedim. Böyle vücudu taş gibi Yasir abi. Bildiğin kayaya benziyor ama o kadar korktum ki.
Ama küçücük küçücük kaya parçaları düşün.
Aşağıda çok savunmasızım aşağıda.
Tırtıklı.
Ve o böyle ara sıra hareketler yapıyor. Taş gibi falan yapıyor, böyle yemeği diye yiyor.
Havlıyor mu?
Havlayacak neredeyse yani.
Direkt şey yapıyor. <laughs> Çağatay'a bir baktım. Gardını almış bekliyor <laughs> aşağıda böyle. Şimdi balığı besledik. Balıklarla tanıştık. Balıklar da biraz bize alıştı. Yani balık dediğimize bakmayın, köpek balıkları. Şimdi suyun altına vakumlarımızı indireceğiz, fırçalarımızı indireceğiz. Yosunlu kayaları fırçalayacağız. Zemindeki o kum tabakayı gördünüz. O kum tabakanın içerisinde balıkların dışkıları da var. Hani burada yaşam alanları burası olduğu için onunla böyle vakumla kumları temizleyeceğiz. Camları fırçalayacağız, süngerleyeceğiz. Bakım işlemimiz devam ediyor. Nasıl bir deneyim yani on üzerinden puanlarsan bugüne kadar neler neler yaptık.
yüz, yüz abi. İnanılmaz adrenalin dolu.
Yani direkt.
Ben çok hem korkuyorum hem de sevmek istiyorum. İkisi de var.
Ya bak A T V'lere bindik, atlara bindik, paraşütlerle atladık, uçaklara bindik. Ama burada hani böyle onun evine girdiğin için, onun yaşam alanında olduğun için garip bir his var insanın içerisinde.
Como Lama Luxury. I'm a Niger up in this. When I turn up, you know I'm on my, on my. Yes, I'm on my, I'm on my, on my. Yes, I'm on my. I am so, I'm so. Yes, I am so. I'm on my, I'm on my, I'm on my, I'm on my, I'm on my. twenty-four hours on my job, mate. Grinding so hard, keeping up the work rate. Swerving through the board till I checkmate. Hopping the level till I reach the skyscraper. I'm so high right now. Uh, the smell of success got me saline right now. Uh, tracks upon tracks, I got them stacked up now. I trying to tell them know your road, they wanna act up now. My would you, my would you, happy shit on fair for you, chauffeur for you, happy kini what
Arkadaşlar bu görüntüleri çektiğim yer bir restoran aslında. Böyle havuz manzaralı bir restoran. Onun camından sizlere çekiyorum. Burada da tropikal balıkların olduğu bir havuz var. Burada da bir sürü tropikal balık var aslında. Hani güzel bir konsept ha. Burada yemek yiyorsun, şuradan bu geçiyor. Olaya bak.
Yes, I'm on my, I am so, I'm so, yes, I am so, I'm on my, I'm on my, I'm on my, I'm on my, I'm on my.
Şimdi biz bunu yaşadık.
Senin bir izleyici olarak fikirlerini alalım. Ne düşünüyorsun?
Bence güzel temizleyemediniz abi.
Nasıl güzel temiz. E, saçımızı süpürge ettik bu yolda biz.
Ulan camları görmedim. Bizim evin camlarından temiz hale getirdim be.
Daha ne kadar temiz? Ben evim, odamı bu kadar temizlemiyorum. Yasir abi.
Süpürdüğümüz alanla süpürülmemiş alan arasındaki farkı gördün mü?
Evet.
GoPro'larda biz çektik böyle. Kum bembeyaz oluyor hacı.
Tertemiz.
Çektiğin zaman tertemiz oluyor. Yosunlu kısımları fırçaladık falan, onlar da tertemiz oldu. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi hayvan bakıcılığı serimizin ikinci videosunda konuğumuz köpek balıklarıydı. Bence gayet keyifli geçti. Onları besledik, havuzlarını temizledik. Serinin ilerleyen videolarında hangi hayvanların bakıcılığını yapmamızı istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bize bu imkanları sağladıkları için Land of Legends'a çok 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 teşekkür ediyorum. Videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Aslan bakıcılığı yapabilirsin.
Aslan.
Aslan mı?
Evet.
Oo.
Beni, beni böyle beni böyle zorlu videolara katmayın. Rahat videolara katın.